Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamda kadife ipten bebek battaniyesi yapacağız arkadaşlar. Şöyle modelimi göstereyim. Kesme şekeri modeli arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. İpimin şöyle göstereyim. Himalaya, Himalaya'nın ipini kullandım. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Tavsiye ederim. Çok hafif, çok da yumuşak arkadaşlar. Tam bebeklerin cildine uygun bir ip türü. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tavsiye ederim. Kenarlarını süslemek için şöyle kurdaleye ihtiyacımız var. Elimde şöyle süsler vardı arkadaşlar. Kurdalenin üstüne yapıştıracağım. Eğer yoksa düğmede dikebilirsiniz. Şu şekilde düğmelerim de var. Her ikisini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, battaniyemize başlamadan önce kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Şimdi battaniyemize yüz sekiz ilmek atarak beş numara şişimize başlıyoruz. Tam şöyle haroşayı göstermeyeceğim arkadaşlar. Nasıl model kurulur o şekilde devam edeceğiz. Haroşemizi iki, dört, altı, sekiz sıra öreceğiz. Haroşemizi sekiz sıra ördükten sonra modelimizi kurmaya başlayacağız. Ben şimdi battaniyemi ördüğüm için model kurulumunu başlatacağım. Siz sekiz sıra ördükten sonra benim yaptığım işlemin aynısını yaparak devam edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi ben burayı sekiz sıra haroşa örmüş gibi kabul ediyorum, size modeli göstermek için arkadaşlar. Şimdi ilk başta sekiz tane haroşemizi örüyoruz. Kenar kısımlarını alırken arkadaşlar gayet bol bir şekilde alalım ki kenarları esnek olsun. Toplamasın arkadaşlar şu şekilde. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane haroşamı ördüm arkadaşlar. Ben düzden örüyorum. Siz tabi tersten yapıyorsanız o şekilde de olur. Hiç fark etmez. Şimdi modelimizi kuruyoruz. İlk başta modelimizi tersten başlayacağız.
dört tane tersten örelim. bir, iki, üç, dört. dört tane tersten ördük arkadaşlar. İpimizi arkaya alıyoruz. dört tane de haroşa öreceğiz. Dediğim gibi ben düzden örüyorum haroşeleri. Onu da aynı şekilde dört tane. bir, iki, üç, dört. dört ters, dört düz olarak kesme şeker modelini kuruyoruz arkadaşlar. Tekrar ipimi öne alıyorum. dört tane ters. bir, iki, üç, dört. Tekrar ipi arkaya alıyorum. dört tane düz. bir, iki, üç, dört. Tekrar ipi öne alıyorum. dört tane ters. Bu şekilde arkadaşlar dört ters, dört düz olarak sıra sonuna kadar geliyoruz. sekiz ilmek kalana kadar. Yani sondaki ilmeğimizi haroşa olarak öreceğiz. sekiz ilmeğimizi haroşa olarak öreceğiz. sekiz ilmeğimiz kalana kadar dört ters, dört düz olarak tamamlayalım bu sıramızı. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna kadar geldim. sekiz tane ilmeğim kaldı. İpimi arkaya alıyorum. Haroşamı dediğim gibi düz şekilde örüyorum ben. sekiz tane ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geldim. Kenar ilmeklerini dediğim gibi çok sıkmadan şöyle bol bir şekilde bırakıyoruz. Geri dönüyoruz. Şimdi yine devam ediyoruz. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine sekiz tane ilmeğimi örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane ilmeğimi ördüm. Düzleri düz, tersleri de ters bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. Şimdi bu ilmeğimiz düz. dört tane düzümüzü örüyoruz. Sıradan gelen ilmeğimiz ters arkadaşlar. Belli oluyor zaten tersler ve düzler. İpimizi öne alıyoruz. dört tane de tersimizi örüyoruz.
Şimdi düze geldik. Düz ilmeklerimizi örüyoruz. Bu şekilde de bu sıramızı tamamlayalım. Tersleri ters örüyoruz. Düzleri de düz bir şekilde örerek yine sekiz tane ilmek kalana kadar bu şekilde devam ediyoruz. sekiz ilmeğimizde haroşa örüyoruz arkadaşlar. Bir üst sıraya geçiyoruz. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, yine son sıramıza geldik. sekiz tane ilmeğim kaldı. Yine burayı düz bir şekilde haroşa olarak örüyorum. Bu sıramızda bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Kenar kısmını dediğim gibi çok sıkmıyoruz. Şöyle bol bir şekilde bırakarak geri dönüyoruz. Battaniyemizi yaparken arkadaşlar misinalı şiş kullanmayı unutmayalım. Ben söylemeyi unuttum. Çok rahat oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi yine kenar ilmeğini örmeden alıyorum. sekiz tane ilmeğimi örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine dört tane tersimi örüyorum. Düzleri düz, tersleri de ters bir şekilde örerek yine aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bu sırayı kaç kere öreceğiz söyleyeyim. Şu haroşeleri sayacağız arkadaşlar. Şimdi üçüncüyü yapmışız. bir, iki, üç. beş sıra daha yaptıktan sonra modellerin yerleri değişecek arkadaşlar. Bu sırayı bu şekilde beş tane beş sıra olana kadar şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir az sırada şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani sekiz sıra olana kadar bu sıramızı tamamlıyoruz. Daha sonradan modellerimizin yerleri değişecek. sekiz sıra örelim. Daha sonradan da nasıl model değiştirilir o şekilde yine devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekiz sıramı tamamladım. Şöyle hep beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi modellerimizin yerlerini değiştireceğiz. Yine sekiz tane haroşemizi örüyoruz. Dediğim gibi düz bir şekilde örüyorum ben haroşeleri. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane haroşamızı ördük arkadaşlar. Şimdi burada ne varmış? Ters modelimiz varmış. Tersin üstüne düz, düzün üstüne ters modelimizi kuracağız. Şimdi buraya düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört. Çünkü bir alt modeli tersti arkadaşlar. Tersin üstüne düz, düzün üstüne ters modelimizi kuracağız. Şimdi buraya da ters modelimizi kuruyoruz. dört tane. bir, iki, üç, dört. Sıradaki modelimiz ters. Tersin üstüne düz modelimizi kuruyoruz. dört tane. Sıradan gelen modelimiz düz, düzün üstüne de ters. Bu şekilde modelimizin yerlerini değiştirmiş olduk arkadaşlar. Hep bu şekilde gidecek. Düzün üstüne ters, tersin üstüne düz modelimizi kuracağız. Şimdi ters geldi. Tersin üstüne düz modelimizi kuruyoruz. dört tane. Düzün üstüne de ters kuruyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu sıramızı da sekiz sıra olarak tamamlayacağız. Hep bu şekilde arkadaşlar devam edecek. Şöyle modelimi tekrardan bir açayım, göstereyim sizlere. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tersin üstüne düz, düzün üstüne ters. Hep bu şekilde gidip gelecek modelimiz. Ee, boyumuzu şu kesme şekerlerini e, yirmi altı olana kadar devam ediyoruz. Şöyle sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı diye arkadaşlar. yirmi altı tane olana kadar kesme şekerlerimiz devam ediyoruz. Daha sonradan sekiz sıra haroşemizi yapıp battaniyemizi bitirip kenarlarını süsleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben bu sıramı da tamamlayayım. Daha sonradan sekiz sırada haroşemi öreceğim. Yani şu şekilde arkadaşlar göstereyim. İlk başta nasıl yaptıysak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sırada haroşemizi örüp battaniyemizi bitiriyoruz. Ee, şimdi ipimiz bittiği zaman nasıl bağlayacağız onu da göstereyim sizlere. Şimdi her iki ipin ucunu alıyoruz. Şu şekilde ipin ucunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Şöyle çektiğimiz zaman ipin ucu çıkıyor zaten. Şöyle çıkartıyoruz. Biraz daha çıkartalım.
Evet, bu şekilde ipimizin ucunu çıkardık. Diğer tarafı da aynı şekilde arkadaşlar. Diğer kısmını da aynı bu şekilde çıkartıyoruz. Evet, şöyle bir temizleyeyim şurayı. Evet, her iki ucu da bu şekilde temizledim arkadaşlar. Şimdi bağlayacağız birbirine. Şöyle iki ucu şöyle tutarak sıkıştırıyoruz. Şöyle. Daha sonradan düğüm atıyoruz. Birkaç kere düğümünüzü atın arkadaşlar. Açılmasın. Düğüm yerleriniz belli olmuyor çünkü. Bu şekilde gördüğünüz üzere hiçbir bağlama şekli belli olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde ipimizi bağlayıp devam edeceğiz. Şimdi ben sekiz sıra haroşemi de öreyim. En son halini tekrar sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekiz sıramı haroşa olarak bitirdim. Şimdi kesmelere geldik sıra. Şu şekilde kesiyoruz. iki iki alarak ilmeklerimizi ama sıkmadan arkadaşlar. Gelişi güzel kesiyoruz. İlmeklerimizi sıkmadan bu şekilde iki iki alarak ilmeklerimizi kesiyoruz. Bu şekilde gayet bol bir şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Çünkü sıkarsak kadife ip toplama yapıyor. O yüzden gelişi güzel keserek battaniyemizi gördüğünüz gibi esnek bir şekilde oldu. Şimdi ipimizi kopartalım. Kenarını süslemesine geçelim. Şu şekilde kestim. İpimi de böyle içinden geçirerek tamamladım. Şimdi daha sonra bunu temizleyeceğim arkadaşlar. Şimdi kenar kurdalesine geçelim. Ben şöyle göstereyim arkadaşlar. İki kenarını geçirdim. Şu şekilde süsledim. Dediğim gibi eğer böyle bir süs yoksa şöyle düğmede dikebilirsiniz buraya. Evet, şimdi kurdelemizi geçirelim.
Battaniyemizi bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Çengelli iğne yardımıyla kurdelemize geçiriyoruz. Hemen buradaki şöyle göstereyim. Geçiriyoruz ipimizi. Yine dört tane ilmek sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmekten kurdelemizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Kurdelemizi düz bir zeminde geçirirseniz sizin için daha kolay olacaktır. Her iki tarafında düz olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Şu şekilde her iki tarafında düz olsun. Yine tekrar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Yine karşı tarafın dört ilmeğinden çıkartıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kurdeleler bazen dönebiliyor. Her iki tarafı da bu şekilde kontrol ederek kurdelemizi geçirelim. Yine aynı şekilde dört tane sayıyoruz. Dördüncüden kurdelemizi çıkartıyoruz. Tabi arka tarafa da aynı şekilde bakıyoruz. Her iki tarafında düzgün olması gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi videoda biraz zor oluyor ama siz kenar kurdelesini yaparken düz zeminde yaparsanız sizin için daha kolay olacaktır. Evet. Tekrar. Evet. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. dört dört. Arka tarafa da bakalım. Düzgün olsun her iki tarafta arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Evet. Arka tarafa da bakıyoruz. Evet, burası da düz. Şöyle elimizle düzeltelim. Düzgün bir şekilde olsun. Evet. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramızın sonuna yaklaşıyoruz. Evet. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan geçiriyoruz ipimizi. Şuradan çıkartalım. Denk gelmesi için. Eğer sizin de böyle bu şekilde oluyorsa, denk gelmiyorsa bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi şöyle tekrardan kurdelelerimize bakıyoruz. Her iki tarafının da düz olduğundan emin oluyoruz arkadaşlar. Daha sonradan da kurdelemizi kesip şöyle bakıyorum. Evet. Düzgün bir şekilde olduğuna eminim. Evet. Şimdi çengelli iğnemizi çıkartıyoruz. İğne ve ipliğimizi alalım arkadaşlar. Şimdi köşeleri nasıl yaptığımı göstereyim. Şu şekilde kurdelemizi ikiye katlıyoruz arkadaşlar. Diğer kısmı da aynı şekilde ikiye katlıyoruz. Şöyle çapraz bir şekilde. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Şöyle her iki tarafında eşit olmasına dikkat ediyoruz. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere çapraz. Şimdi bunları dikeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi eğer öyle süsleme yoksa buraya dikerken hemen düğmeyi de dikebilirsiniz arkadaşlar. İki işte yapmamış olursunuz. Şöyle kaydırmadan Sağlam bir şekilde dikelim ki açılma yapmasın. Evet arkadaşlar, ben şimdi süslemesini de yapıştırayım. En son halini tekrar sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, battaniyemi bitirdim. En son hali bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. E, battaniyeme e, beş yumak ip gitti arkadaşlar. Altıncıdan e, iki buçuk sıra kullandım. Ama tabii siz altı yumak, altı yumak alın arkadaşlar. Çünkü battaniyeniz yarım kalabilir. Dediğim gibi altı yumak alırsanız sizin için daha iyi olacaktır. E, battaniyemin enini söyleyeyim. Eni doksan üç santim, boyu ise bir metre on santim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda kalan ipimle inşallah kuzucuk yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.